Höşmerim tatlısı aslında tam şu an hak ettiği yerde değil. Bunun da dediğim gibi mücadelesini veriyoruz. Dedemizden nasıl gördüyse elli beş senedir hiçbir şeyini değiştirmeden, içinden malzemesinden arttırıp eksiltmeden aynı sistemde devam ettirmeye çalışıyoruz. En büyük özelliğimiz de katkı maddesinin olmaması ürünün. Açık kazanlarda halen daha tahta kürekle karışıyor. El yordamıyla yapılan bir ürün. Höşmerimizin ana maddesi süttür ve ondan sonra akabinde de yumurta, şeker ve irmik ilaveleriyle höşmerim tatlısını oluşturuyoruz. Peki höşmerim coğrafi işaretli ürün olduğu için neyivar nokta com bu konuda çok güzel bir iş çıkarttı. Türkiye'deki coğrafi işaretli ürünlerin hepsini sitesinde barındırıyor ve insanlar bölgesel, yöresel bütün ürünlerde coğrafi işaretli ürünlerimizi neyivar nokta com üzerinden de satın alabiliyorlar.
Neyi var, neyi var nokta com. Neyi var, neyi var, neyi var nokta com.
İsmim Nuri Sargın. bin dokuz yüz altmış altı senesinden beri devam eden işletmemizde üçüncü nesil olarak sürdürmekteyiz. Balıkesir'in yöresel tatlısı höşmerimi üretiyoruz. Coğrafi işaretli ürünümüzü yaklaşık elli beş senedir aktif halde üretim yapmaktayız. Höşmerimin üretimine dedem ve babamlar birlikte elli metrekarelik bir depoda üretime başlıyorlar. Daha sonra babamlar sürdürüyor. Biz de kendilerinden bayrağı devraldık. Şu anda iki kardeş olarak bu işi devam ettiriyoruz. Dedemizden nasıl gördüysek, babamızdan nasıl gördüysek hiçbir şeyini değiştirmeden, hiçbir ürün içinden malzemesinden arttırıp eksiltmeden aynı sistemde devam ettirmeye çalışıyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Burada çekilen çok büyük emekler, zahmetler var. Poşetlere koyulup gramajla, hani kiloyla satılan bir üründü. Daha sonradan ilk ambalajlara koyanlar, babamlar da hani bunları ondan sonra işte yarım kiloluk, şu gördüğünüz ambalajlarda yarım kiloluk ve dokuz yüz gramlık ürünlere satılmaya başlandı. Daha sonra da bunu dışarılara pazarlamak adına babam Manisa bölgesi ve Susurluk bölgesine servisler yapmaya başlamış. Ama tabii bunlar kolay olmadı. Kimse bilmiyor ürünü, e, almak istemiyor. Ama bunu tabii beş sene, altı sene, on sene yakın mücadelesiyle belli bir seviyede şu anda satışlarımız oluyor. Düzenli servislerimizle kalitemizi bozmadığımız için insanlar aldıkça hem markamıza güveni artıyor hem de sürekliliğimiz ve satışlarımız artmış oluyor. Höşmerimin hikayesi bir rivayete göre dağ köylerinde yaşayan bir çift varmış. Bu çiftin eşi odunculukla uğraşıyor ve kendisi odun toplamaya gittiğinde akşam dönerken eşinden tatlı yapmasını istiyor ve eşi de bu tatlıyı yapmaya geç kalıyor. Alelacele hızlı bir şekilde tatlı yapma istiyor eşine ve peynirde o sırada süzek var. Ee, süzekteki peyniri alıyor ve içine un, şeker, irmik, yumurta kataraktan bir tatlı oluşturuyor ve ondan sonra da eşinin önüne koyuyor tatlıyı. Hoş mu erim e, ifadeleriyle günümüze höşmerim olarak gelmiş. Biz de bu tatlıyı uzun yıllardır sürdürüyoruz.
Coğrafi işareti valilik ve ticaret odası işbirliğinde alındı. Tabii bütün höşmerimciler Balıkesir'de herkes buraya girmek isteyenler biz e, coğrafi işareti kullanma kararı aldık ve bunun da coğrafi işareti kullandığımız için Balıkesir Höşmerim Tatlısı olarak e, ibareyi kullanmaya başladık ve işaretimizi de uyguluyoruz şu anda. Standardı yakalamak ve e, kaliteyi her zaman yukarıda tutmak. Bunun için de tabii kuruluşlara, denetim ekiplerine ciddi sorumluluklar düşüyor. Firmaların işte kullandığı ürünler, sütler, irmikler, şekeri, yumurtası hepsinin aktif bir şekilde denetlenmesi gerekiyor. Tabii burada coğrafi işareti kullanmaya başlayan firmalara da denetimler sık sık yapılması gerekiyor bu konuda. Piyasaya sürdüğümüz üründe e, müşterilerimiz görsün diye e, besin ögelerini sunmaktayız ve müşterimiz bu konuda bilinçlenmektedir. Şirket olarak gerçekten önem veriyoruz ve e, bunlarla ilgili sütünden tutun da e, tedarikçilerimizden, irmiğinden, işte yumurtasına her bir ürünümüzün e, firmalardan düzenli olarak analizlerini de istemekteyiz. Ne kullandığımızı, e, sütümüzde veyahut da işte Antep fıstıklı üründe Antep'inden tutun da bunlarda bir problem var mı yok mu diye hani kendimizin dışında tedarikçilerimizden de ürün analizlerini düzenli olarak istemekteyiz. Zaten sistem gereği e, işinizi iyi yaptığınızda, denetimleriniz olduğunda bu konuda da firma olarak firma olarak sizi e, bu denetimler diri tutmaktadır. Piyasada tabii bundan dolayı fiyat politikası olarak insanlara, e, diğer firmalara, X firmalara göre biraz daha pahalı olabiliyoruz. Ama e, bunların da sebepleri hep iyi ürün yapmak, e, iyi kalitede ürün çıkartmak ve müşterilerimizin de özellikle ne, ne yediğini bilmesini sağlamaktır. Bu konuda elimizden geldiğince dikkat çekmeye çalışıyoruz. Bizim kullandığımız besin ögelerini kimi firmalarda bizden alıp kopyaladıklarına da şahit oluyoruz, görüyoruz. Tabii bu da e, hiçbir emek vermeden insanların veya da diğer firmalardan e, bazılarının hiçbir çaba sarf etmeden bunlara kolaylıkla da bizden alıp kopyaladığına şahit olabiliyoruz yani. Balıkesir'de höşmerim üretimini yaklaşık üç dönüm arazi üzerine bin altı yüz metrekare kapalı alanda ilk defa böyle bir tesis olarak daha hijyenik koşullarda, daha iyi şartlarda üretimimize devam ediyoruz. Ürünümüzün değerinin farkındaydık ve tesisi kurduk. Ve höşmerim imalatını şu anda Türkiye'de her yere ulaştırabilecek kapasiteye getirmiş vaziyetteyiz. Daha iyi imkanlarda, daha iyi hijyenik koşullarda üretimimizi sürdürüyoruz. Biz üründe halen daha dedemiz nasıl başladıysa bu işe açık kazanlarda iki yüz ellişer kiloluk büyük kazanlarımız var. Halen daha e, tahta kürekle karışıyor. El yordamıyla yapılan bir ürün. Yani höşmerimizin ana maddesi süttür. Yakın civar köylerden e, sütümüzü günlük taze çiğ sütü alıyoruz ve bu çiğ süt e, mayalanıp taze tuzsuz peynir haline geliyor. Bu taze tuzsuz peynir tel Kepçeler yardımıyla kırılaraktan o içindeki ufak peynirler oluşturuluyor ve ondan sonra akabinde de yumurta, şeker ve irmik ilaveleriyle höşmerim tatlısını oluşturuyoruz. Yine üstüne basarak söylüyorum, bir katkı maddesinin olmaması ürünün, ana maddesinin e, süt olması, e, kimi kişiler işte şeker oranının yüksek olduğundan bahsediyorlar. Bunun da e, sebebi e, üründe bir katkı maddesi, bir koruyucu olmadığı için şeker burada koruyucu özellik olarak devreye giriyor. O yüzden mecbur bir tık şeker oranı üründe fazla olabiliyor. Ama onu da az şekerli ürünle telafimizi yapıyoruz yani tercih edenlere. Çeşitlerimizde de inek sütünden höşmerimiz var. Klasik inek sütü höşmerimidir bu. Bunun yanında peyniri süzülerek yapılan özel üretim dediğimiz koyun höşmerimi mevcut. Koyun sütü ile yapılmaktadır. Ee, yine klasik inek höşmeriminde e, şekeri azaltılmış ürünümüz var. yüzde elli klasik inek höşmeriminde şekerini azaltıp ürettiğimiz bir ürünümüz mevcut şu anda. Antep fıstıklı höşmerimde de peyniri süzülerek yapılan bir ürün. Peynir taneleri boldur içinde, hem de e, ilave Antep fıstığı mevcuttur. Bu şekilde ürün çeşitliliğimiz mevcut. Balıkesir halkının e, tercih ettiği bir ürün. Hem e, fiyat açısından uygun bir tatlı, hem de e, yaz aylarında sade dondurmayla e, tavsiye ediyoruz müşterilerimize. Kış aylarında da e, manda kaymağımız meşhur Balıkesir'imizin. Manda kaymağını da tercih ediyoruz. İlk defa yiyecek e, kişilere ilk başta klasik inek höşmerini ve akabinde de e, bunu takip eden bunun bol peynirlisini tavsiye ederim. Beğenmeme gibi bir durumları yok. Eğer ki tatlıya düşkünlüğü varsa inanıyorum beğeneceklerdir. Höşmerim tatlısı aslında tam şu an hak ettiği yerde değil. Bunun da dediğim gibi mücadelesini veriyoruz. Tanıtımlarımızı, kendi bütçemizle, reklamlarımızla ürünümüzü e, hak ettiği yere ulaştırmaya çalışıyoruz. Tabii yeri geliyor burada belediyemiz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi fuarlar düzenlemişti. Ankara fuarlarına katılmıştık. E, İstanbul fuarlarına katılmıştık. Burada çok güzel ilgiler gördük. Vatandaş geldi, ürünümüzü tadına baktı, beğendi, almak istedi. Aslında insanlar ürünümüzü yediği zaman memnun kalıyor. Hani beğeniyorlar. Firma olarak ciddi şekilde önem veriyoruz işimize ve ürünümüze de önem veriyoruz. Bu ürün hak ettiği yere ulaşacaktır diye düşünüyorum ve bunun mücadelesini de veriyoruz yani. Tabi burada e, şu anda da neyivar nokta com adresi üzerinden de insanlara coğrafi işaretli ürünümüzü ulaştırmayı hedefliyoruz. Burada da tabii büyük bir platform neyivar nokta com. İnsanlar ürünlerimizi gördükçe Türkiye'nin her yerine, hatta yurt dışına da ürünlerimizi tercih edebilirler. Ki Höşmerim coğrafi işaretli ürün olduğu için e, burada neyivar nokta com bu konuda çok güzel bir iş çıkarttı ve Türkiye'deki coğrafi işaretli ürünlerin hepsini sitesinde barındırıyor ve insanlar bölgesel, yöresel bütün ürünlerde coğrafi işaretli ürünlerimizi e, neyivar nokta com üzerinden de satın alabiliyorlar.
Neyi var, neyi var nokta com. Neyi var, neyi var, neyi var nokta com.